Herkese selam sevgili arkadaşlar. Kayı Boyu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seri yapmaya karar verdim. Osmanlı serisi. Arkadaşlar normal native mod yapıyorduk ama farklı olsun istedim. Osmanlı serisine başlamaya karar verdim. Öbür seriye devam edip etmeyeceğim hakkında e, şu an bir fikrim yok. Ona bakacağız. Şimdi erkek, İslamiyet, tabii ki Türk. E, babam neymiş? Yıllar önce uzak bir yerde olmuştum. Baban. Babam bir askerdi. Ben bir bozkır çocuğuydum. Böyle tam bir Türk gibi. Askerdim. Bence ülkümüzdü arkadaşlar. Ben hızlı hızlı geçtim bu arada buraları. Fazla uzatmadan. Buraları da hızlı hızlı vereceğim. Hani biraz şey yapalım. Ver abi. Tamam. Buraya ne yapalım? Kayı Bey. Evet. Kayı Bey. Biraz cilt. Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar biraz bakalım. Benzetmeye çalışacağız ama şöyle bir yok, sakal sakal sakal. Yok abi, böyle Türk mü olur ya? Bir dakika abi. Sakalı şimdi ayarlarsam güzel bir şekilde. Dur bak şöyle iyi ya. Şöyle bir şey yapalım, boş ver. Şimdi Osmanlı'nın İstanbul'a, yani Konstantinopol'e giden bir şehrinde başladık abi. Bu arada mod güzelmiş. Şimdi konuşuyoruz. Teslim olmak için tek bir şansım var diyor. Sen de kimsin? Ben Flo, Flo okuyamadım neyse. Flavio derler, bu denizlerin sahibi. Ne istiyorsun benden? Neden yolumuzu kestin? Paran ya da canını. Abi sen kimsin lan? Senin... Şş, hocam dört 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 tek tek gel. Tek. Abi biz hani bu normal senaryoda işte adam vuruyorduk. Hocam bunlar beni yer ama. Bu arada arkadaşlar kılıç kullanma değişmiş yani, biraz vuruşlar falan. Hocam böyle olmaz. Aa, esir alındık. Kaçıyoruz. Aa, senaryo modu. Arkadaşlar daha çok e, like gelirse bu videoya cidden güzel bir like gelirse bu seriye devam ederiz. Güzel planlarım var. Kaçıyoruz ama bir şeyler yapıyoruz. Yani Yeniçeri Ocağı falan var. Yani modu bilenler biliyor zaten. Yeniçeri Ocağı falan var. Yani güzel bir, acaba diyorum ki Osmanlı'ya mı katılsam yoksa kendi devletimi mi kursam, ama anlamı yok. Osmanlı zaten bizden olduğu için direkt Osmanlı'ya yardım edelim. Daha güzel olur bu seride. E, isterseniz başka bir seviyede şey yaparız. Şimdi hocam ben bir İstanbul'a gidebilir miyim ben?
Beni bir İstanbul'a götür hocam. Beni bir İstanbul'a götür. Bak. Bekle bir turnuvaya katılalım. Biraz para lazım ya. Hocam be, ama şimdi şike var hocam. Bak. Benim canım normalde full olması lazım diğerlerine göre. Ama haksızlık var burada. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul diyeceğim de o zaman çok geriye gitmiş oluyoruz. Gel abi. Güzel. Gel, var mı başka? Güzel. Savunduk. Savunduk. Yani biz şu an turnuvadayız. Anlamadım. Niye böyle bir şey yaptım ben? Ya. Abi hızlı hızlı geç. Ya büyük ihtimalle kazanacağım da ben bu turnuvayı. Çünkü bak gel bak. Abicim bak. Ya öleceğim mi artık? Tamam. Ya arkadaşlar ben videoyu durdurayım burada. Büyük ihtimalle kazanacağım zaten. Ee, fazla sizleri sıkmayayım. Arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar turnuvadan elendik. Ee, evet turnuvadan elendik. Güzel. Paramız da kalmadı. Bütün parayı bahise yatırdık. Şimdi hocam konağa gidelim bir. Kemankeşler var güzel gördüğünüz gibi. Yani sarayın detaylarını da değiştirmişler. Güzel olmuş. Bir burada sancak var. Fatih Sultan Mehmet Han. Ben Kayı Bey. Ee, benim için görev. Yani tabii ki. Abi Davut Paşa'ya şimdi şey yapacağız. Bize para lazım. Güzel bir para lazım. Bak. Davut Paşa. Hangi kaleymiş? Çanakkale sancağı. Abi Osmanlı İstanbul'u fethetmişler adamlar. bin dört yüz altmış yılına geçiyor şimdi. Davut Paşam. Ee, Fatih Sultan Mehmet, size mesaj getiriyorum. Benim için görev. Tabii ki. Yani korkusuz neymiş? Ramarı altına. Nerede bu? Kastamonu köyü. Gel gidelim abi oraya. Oğlum Kastamonu nerede? Hocam biraz zaman. Para lazım. Para, para. Yani bize böyle bir iki bin üç bin dinar olsaydı işimiz görürdü de arkadaşlar. Maalesef. Bakalım üç tane. Oo, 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 güzel, güzel.
Hocam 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 bu nasıl köy hocam? Vallahi korkunç bir köy ama neyse. Şimdi güzel bir para toplayacağız arkadaşlar ilk önce. Ablam burada bir tane dayı varmış da korkunç Ramazan mıdır? Aha burada. Dayım sen seni sordu emmiler. Yani seni öldürmem gerekiyor. Ya buraları geçiyorum arkadaşlar zaten. Nativ'de var bura. Hadi yeter. Hadi nereye gidiyoruz şimdi? Hadi çıkak köyden. Şimdi şuradan tekrar Çanakkale Sancağı'na gidiyoruz abi. Ya böyle bir vergi olayı olsaydı vergiden bunları şey yapardık da. Kimmiş? Macar Krallığı Memlük Devleti. Akkoyunlu Devleti de savaş mı? Bir şeyler oluyor ama. Halledeceğiz, halledeceğiz. Rahat olun. Yeni Osmanlı Bey geldi. Rahat olun siz. Aleykümselam. Biraz asker yapacağım. Ee, aa, paramız yok. Dur. Buradan başıbozuk alırız. Hocam yemek alacak paramız yok ya. Allah aşkına. Bekleyelim bakalım orada. Saldırmazlık paktları imzalanıyor sürekli, anlamadım. Yeniçeriler diyor. Hiç hiç gerek yok. Hiç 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 gerek yok. Hiç hiç hiç. Hocam bak yemek yiyecek paramız yok. Neredesin Ali? Heh. Davut Paşam. Ee, ordunuza katılmak istiyorum. Ha doğru, orduya katılma olayları da vardı. Doğru. Ben ödememi alayım. Tamam bak şöyle yapalım şimdi hocam. Ben bir İstanbul'a gideyim. Konstantinopol'e. Bir gideyim abi ben. Tamam mı? Ben burada bir tümen başına gideyim. Yeniçeri Ocağı da bize şu an şey. Biraz asker takviyesi yapacağım diyeyim. Şuradan şimdi üç başı bozuk alayım. Tamam mı? Güzel. Buradan erzak almaya gideyim. Ee, yüz elli akçemiz var. Orada arkadaşlar. Şimdi üç tane ekmek alsak paramız yetiyor. Güzel. Şimdi güzel. Yavaştan bir şey yapmaya başladık abi. Bir Yeniçeri Ocağı'na da girelim ilk bölümden. Güzel bir şöyle hallederiz. Sıkıntı yok. Of. Hocam. Yeniçeri. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Yeniçeri Ocağı'nı da güzel yapmışlar arkadaşlar. Biraz böyle bu kelli vuracağım da bunlar Yeniçeri şimdi. Şimdi burada Deli Hüseyin vardı galiba. Deli Osman mı? Ha, Deli Osman'mış. Selim. Deli Osman'la konuş diyor. Konuşalım. Aleykümselam. Ne istiyorsun kayım? Görüşürüz. Hocam. Biz bir Acemi Birliği'ne katılalım gelelim ya. Selam. Aleykümselam. Yeniçeri Hoca.
Aa, pişmem gerekiyor. Çorbacı abi. Alamıyoruz asker. Daha bizim pişmemiz gerekiyor. Bizim biraz şey avlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir böyle e, bu ne devleti, Macar olması. Sırpmış. Şimdi buraya gidelim, biraz Sırp avlayalım biz. Para lazım zaten. Avlayabileceğiz mi bakalım. İlk bölümden. Hocam oyun çöktü. Çöktü. Allah cezasını vermesin, çöktü. Arada olur öyle vakalar. Neydi o? Hocam ben Kosova'ya doğru bir yola çıktım. Saldırmazlık paktları imzalanıyor tekrar.
My lord.
Vallahi. Kardeşim siz Sırp askerisiniz. O yüzden bizde saldırmak mübah. Uf, başıbozuklara bak. Bu arada arkadaşlar hava mava daha gerçekçi olmuş. Grafikler falan. Ben beğendim. Başı acemi olanmış bunlar ya. Başı bozuk değil. Tüh, başı bozuk alamadık. Alırız, ne olacak? Şimdi şöyle yapalım abi. Nerede? Hemen bakıyorum şimdi. Aha, burada. Uy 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 uy. Oğlum Süleyman Şahoğlu Ertuğrul lan ben. Uf, kafa gitti onun. Onun kafa gitti. Onun kafa. Oğlum beni delirtmeyin lan. Abi şaka yaptım. Harbi şaka yaptım bak. Bizim acemiler alır bunları ya. Acemi olanlar. Uf. Uf. Oo, güzel. Güzel güzel güzel. Temizledi bizimkiler. Ok ok. Yani ufak ufak kendimizi Osmanlı'ya kanıtlamamız gerekiyor ki arkadaşlar. Bak. Bakalım hemen. Hop. Güzel güzel. Ufak ufak başladık abi. Kendimizi Osmanlı'ya şey yapacağız. Güzel. Uf. Bak buradan yemek de çıktı bize. Güzel oldu ha. Tamam. Güzel. Abi ben yavaştan kaç. Abi adamın yüz üç askeri var. Allah aşkına yürü. Baba bizim köyü yağmalıyorlar bak.
Everything has a price.
Vallahi bize saldırıyorlar. on altı kişi.
Even your life.
Oo, burası ne hocam? Çöl mü bu ne? Abi biraz böyle Osmanlı'ya kendimize yakın tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Güven kazanmaya çalışıyorum. O yüzden biraz sırtlara daldım gibi bir şey oldu. Yoksa köylülere ben niye vurayım? Osmanlı'nın sadrazamı olacağım ben.
Vurun, vurun Allah aşkına. Vurun, parçalayın. Benim o, ben delileri çarptırmayın lan bana. Bana delileri çarptırmayın. Sipahiler, tımarlı sipahileri çağırırım bak. Deli, a, a, abi abi bak bak. Senin de memleketinin de. Gel. Benim acemileri öldürüyorlar. Abi böyle olmaz. Abi ben bunları kes kes bitmiyor ki bunlar. Abi bunları bitirmek lazım yani artık, yeter. Gel. Var mı başka? Var mı başka? Oğlum bu savaş bizim. Savaş bizim. Gel gel. Osmanlı'nın yeni komutanı var karşınızda. Gel gel. Yakında Osmanlı'nın en büyük komutanı olacağım. Gel. Bitti herhalde. Oo, kaç tane yemişim ya. Kalkana mı? Aynen kalkana. Çok yemiş ama ya. Nereye gitti bunlar? Yanlışlıkla vurdum, düşünsene buradan. Neyse. Aha buldum buldum seni, gel. Gel kaçma gel. Sen bizim orduya... Uf, kelle gitti, kelle gitti. Kayı Bey tarafından öldürüldü. Bitti. Türk'ün Oğuz soyundanım ben. Bak burada yay var. Güzel. Ama almayacağım. Hocam. Aslında al yayı, tamam mı? Bakalım yavaştan karakterimiz geliştiyse. Çünkü biz Türkler kundaklı yay kullanmayız abi. Yok öyle bir şey. Germe. Evet. Güç. Tamam, burada da okçuluğa ver biraz. Abi biz Türkler kundaklı ok kullanmayız. Kundaklı ok kullanmayız. Bu kadar ya. Vereceksin şunu. Tamam mı? Sattırmayın bana şu silahı şimdi ha.
We can do this the easy way or the hard way.
Ya sen gelsin. Oo, yirmi kişi bunlar. Bunlar yirmi kişi hocam. Hocam bunlar. Bak ok sesi falan da değişmiş. Güzel, beğendim. Abi bizim acemiler alabileceğiniz mi siz ya? Çok önemlisiniz şu an. Benim Osmanlı'ya komutan olabilmem için siz çok önemlisiniz şu an, anlamadım. Vur abi. Vur. Vurabildiğini vur. Vuracaksın oğlum vurabildiğine.
Vurun. Ya bana illa Osmanlı'yı çarptıracaksınız, toplayacağınız bana Osmanlı ordusunu toplatıp git Allah. Yok. Şaka yaptım. Ya sizin oğlum benim dedelerim İstanbul'u fethetmiş. Siz hayırdır? Aa, pardon, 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 pardon. Sizin gibi de delikanlıya böyle yapılır mı? Gel. Var mı başka delikanlı aranızda? Aslında arkadaşlar baştan askerlikten böyle yükseleceksin, tamam mı? Daha güzel olur da. Şu an biz onu yapmıyoruz maalesef. Kaçma. Kaçma. Benim aslanlarımı öldürdünüz, sonra kaçıyorsunuz. Oldu. Siz çok iyi biliyorsunuz ha. Bana ok atmayın bak, yeter. Yeter. Kaçma. Yeter. Ordu bırakmadılar ya parçalaya parçalaya. Ben ülkeme geri dönüyorum. Bizden uuu, yaralı var bize. Tamam, sıkıntı yok. En azından biraz para yaptık diye düşünüyorum. Buraya kadar gidebilirsek gideriz. Gidemezsek geçmiş olsun. Osmanlı topraklarına girdim şu an. Önümü keserlerse yandılar. Hocam, hocam, hocam. Ben niye ışınlandım yanlışlıkla ya? Gir abi. Bence Yeniçeri Ocağı'na gidelim. Bak o kadar Osmanlı ile aramı ilerletmişim. Bence Aa, Tekoğlu Osman Bey nasıl yenilirsin ya? Artık olabilir miyim acemi? Bak oldum. Güzel. Tamam. Şimdi hocam. Şimdi hocam Yeniçeri Ocağı'na katıldık. Güzel. Tamam, burada şimdi Deli Osman mıydı? Selim'le Deli Osman. Ha, gel. Tamam. Abi ben bunları nereden bulacağım? Evet, görev geldi. Şimdi arkadaşlar ben şunları bulayım, hemen geliyorum. Videoyu durdurayım. Şimdi iki saat sizi şey yapmayayım. Evet arkadaşlar, sonunda bulabildim. Vallahi çok aradım. Hani acayip çok aradım. Şimdi en sonunda buldum. Şunları vereceğim. Abi katılın bana. Şimdi şöyle bir şey öğrendim arkadaşlar. Şurada bir yerde bir çadır varmış. Neredeydi o çadır? Şu olması lazım. İçinde Yeniçeri kıyafeti varmış arkadaşlar. Şimdi Aynen. Aynen. Aa, iki tane var. Abi biz hakiki Yeniçeri bizim için buydur. Kılıcını da alalım abi bunun. Tamam mı? Bak çok güzel oldu arkadaşlar burada. Tam Yeniçeri gibi olduk. Bence çok iyi oldu ya. Arkadaşlar bakalım. Bu arada bir iki görev yaptım. E, oraları kayda almayı unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir iki görev yaptım. Şimdi biraz asker. Yeniçeri. beş tane Yeniçeri yeter bize. beş tane de Yeniçeri okçusu aldım abi. Yeter. Şu anlık başka paramız yok zaten. Şimdi şöyle yapalım abi. Arkadaşlar videoyu bitirmeden ufak bir mevzu diyecektim. Rum denizciler var. Abi. Abi böyle saçmalık olabilir mi? Dur bakayım. Abi. Evet. Hocam korktum bir an ya. Sultanım. Siz bize niye böyle yapıyorsunuz sultanım? Şimdi gemi almak için ne gerekiyor? Hmm, para gerekiyor ama benim bu... Hocam ben bu... Ya bir dakika ya. Arkadaşlar. Ben bunu niye... Dur bakalım. Neyse. Neyse bu, bunları bir şey yapamadık arkadaşlar. Şimdi bu haydut sığınağı varmış. Şuraya bir gidelim abi biz. Kimse önümüzü kesmeden. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul Gazi torunu Osman Gazi'nin kurduğu devlet yüceliyor sayemizde. Daha da yükselecek. Dur. Geceyi bekleyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben video kaydını kapatmışım. Burayı da bir şeyler oldu ama anlamadım. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada kervansaray var. Dört yol hanı var. Biraz bakalım. Ee, videoyu bitirmeden devletleri göstereyim arkadaşlar sizlere. Burada Sırp Krallığı var. Burası Macaristan olması lazım. Aynen Macar. Ee, bunlar, bunlar kim hocam? Lehistan. Boğdan Prensliği. Bunlar kim? Lehistan aynen. Lehistan'a bağlı. Lehistan aynen. Bu da Lehistan. Bunlar Osmanlı'ya bağlı. Normalde bu taraflar da var tabii ki ama bu modda yok. Ee, burası Trabzon Rum İmparatorluğu. Osmanlı zaten bildiğimiz üzere. Burada bir ne varmış abi? Mora Despotluğu var. Tamam mı? Burada Karamanoğlu Beyliği var. Bunlar zamanında Osmanlı'ya çok şey yaptı. Hainlik yaptı. Burada Ramazanoğlu Beyliği var. Bunlar da Osmanlı'ya yakındı diye biliyorum. Burada Akkoyunlu Devleti olması lazım. Ee, bildiğim kadarıyla. Aynen. Şimdi başka başka. Burada Memlük Sultanlığı tabii ki. Memlük Devleti. Ve bir de Kıbrıs Krallığı olması lazım ama doğru, aynen. Kıbrıs Krallığı. Şimdi şöyle yapalım abi. Bizim hazır ufak bir şeyimiz var. Neredeydik biz ya? Şöyle yapalım bakalım. Alacakhisar. Abi Malkoçoğullarına desteğe gelelim. Arkadaşlar şunlara desteğe gidelim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Akıncılara bak be. Güzel güzel hücum. Ben niye Yeniçeri kıyafetiyleyim ya? Olsun, güzel oldu arkadaşlar. Yeni akıncı dediğin okla at sürerken okla ateş eder. Bize Yeniçeriler abi o kadar akıncı akıncısınız ha. Tamam, güzel. Bakalım bunlar kim? Aa, bizim okçular. Ee, bunlar da bizim Yeniçeriler abi. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum bence. Umarım beğenmişsinizdir. Yardım için. Aynen. Oh, güzel. Yok be, buradan para gelse yeter bize. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.